Cellatlardan kimse yok mu lan? Neredesiniz lan? Açsanıza şu ışıkları! Kamil! Kamil! Ulan, ulan onca sene yattım çıktım. İlk defa biri vuruyor bileğime, iyi mi? Ne bakıyorsunuz lan öyle havalı havalı? Açsanıza lan şunları!
Nasıl açacağız abi? Anahtarın mı var ki?
Klipslidir onlar.
Şükrü anahtarı ver. Al abi. Canlarını epey yaktı köpeklerin. Şimdi ağlaya ağlaya kovalarlar bizi.
O işte biraz zor paşam.
Niye abi?
<laughs> Elbiselerini çaldım şerefsizlerin. <laughs>
Abi sen var ya harbiden alem adamsın ha.
Yavaş yavaş Rahman Rahman paşam. Acelemiz yok. Nasıl olsa anadan üryan çıkamayacaklar dışarı. Onlar da mal beyanında bulunacak yürek nerede paşam? <laughs>
Hadi abi hadi.
E hadi ben arkadayım.
Oo, sabah şeriflerin hayır olsun. Uyandın mı Öküz Süleyman?
Ne oluyor ya? Neredeyiz? Ha, hamamdayız.
Tamam, tamam Bekir abi.
Eh, ulan Kosovalı. Ulan ben de seni aynen bu kelepçelerle çarmıha gerip alnından çivilemezsem... bana da tuzsuz Bekir demesinler alemde. Meton! Al saklayın bunları lan.
Tamam abi.
Kaybolmasın ha.
Tamam abi saklarım. Kamil! Allah şunları bir kağıda sokmuşlar. Çıkarken alacağız.
Buldun mu lan şişenin dibini? Emdin mi son damlasına kadar sünger gibi?
Buldum bulmasına abi de o son dubleyi içmeyecektim. Ondan sonra böyle bir içim mayışmış, böyle sıcak beni mayıştırmış. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir olayımız mı oldu?
Öyle sünger gibi içersen anlamazsın tabii.
Ben şimdi sana anlatacağım olayın özetini. Ver bakayım şu şişeyi. Ver ver. Bakalım kalmış mı dilinde?
Abi kalmamış, son damlasına kadar içtim.
Yok ya. Birkaç damla kalmış içinde sanki. He? Gel bakayım buraya.
Abi.
Gel gel. Aç bakayım ağzını. Ağzını aç. Aa, aa. Heh.
Aslında ters yaptık o işi. Seni ben o şişenin üstüne oturtacaktım ya. Neyse. Bir dahaki sefere.
Haybiyeciler! Kalk! Hadi eyvallah.
Elbiseleri verdin ha?
He paşam. İçinde de şerefsizlerin telefonları var. Bari garibanlara bir faydası dokunsun. <laughs> Garibana silah verilir mi paşam?
Silahlar?
Burada. Çeker birini vurur. Başında zaten derdi çok.
Doğru söylüyorsun abi.
Abi, abi! Abi! Elbiseleri almışlar.
Ne? Elbiseleri mi almışlar? Lan beton, iyi bak lan, hepsini mi almışlar?
Evet abi hepsini, telefonlar, makineler hepsini birden almışlar abi.
Ulan Kosovalı, ulan çakal. Ulan ben bunların hesabını teker teker sormaz mıyım lan sana?
Abi, belki takip etmeyen diye yapmışlardır abi. E tabi, tırsıyorlar senden değil mi abi?
Tırsıyorlarmış. Saçma saçma konuşma lan geri zekalı. Tırstıkları için mi hamamda basıp kelepçelediler bizi? Siz ne oldunuz lan? Niye sesinizi çıkarmadınız?
Silahları vardı abi, kafamıza dayadılar.
Ay ben sizin kafanız... Tövbe tövbe. Burada olduğumuzu nereden biliyordu lan bu çakallar?
Abi, takip aldık demek ki abi. Yoksa nereden bilecekler ki? Anlayamadık.
Siz gördünüz lan. Nasıldı tipleri?
Abi normal insanlardı. Biri uzun boylu, biri biraz yapılı. Pala bıyığı vardı.
Pala bıyıklı.
Evet.
Bu o herif lan. Tahmin ettiğim gibi.
Hangi herif abi?
Hani büfe kuruyordular ya ambarın önünde, o tipsiz Kuvayi Milliye yani.
Ha. Peki abi, bunların sana özel bir gıcıkları mı var abi? Ne ayak bunlar abi?
Bilmiyorum Beton. Bilmiyorum ama öğreneceğiz. Hele bir elime geçsinler. Bülbül gibi şakıyacaklar.
Gidiyoruz mu abi?
Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz da bu vaziyette mi? İstiyorsan bunu da çıkarayım. Gülme lan, dallama beton, gülme! Kamil.
Efendim abi?
Sizin elbiselerinizi verin bize. Bir çıkalım, gönderirim ben size, yarım saate kalmaz.
Tamam abi, emrin olur.
Ulan Kosovalı.
Paşam, paramız çok ama şu defterin de tahsilatını yapsak. Daha çok olsa. Sonra da sana şöyle cayır cayır kıpkırmızı bir Ferrari çeksek. <laughs>
Ne Ferrari'si abi? Ne işim olur benim Ferrari ile?
E, binersin paşam, yakışır, bineriz. Böyle üç kişi kutu gibi arabaya tıkış tıkış. Hem bana bak, Şükrü alınıyor ha. Beni diyor, paso diyor, habire kasaya atıyorsunuz diyor. <laughs>
Abi biz bu ganimeti sefa sürmek için almıyoruz. Sefa şerefsizini süründürmek için alıyoruz.
Ya doğru söylüyorsun aslında paşam. Fazla konfor bizi zaten bozar.
Onlar benim canımı aldılar abi. Nasıl aldılar peki? Paralarıyla, güçleriyle. Şimdi biz onlardan paralarını, güçlerini alacağız. Santim santim alacağız.
Alacağız paşam inşallah.
Şükrü bir şey demişti, hatırlıyor musun? Ya soba başında oturmuşuz, imparatorluk çökertiyoruz demişti.
<laughs> Doğru. Rahman Baba da Osmanlı'da bir çadırda kuruldu demişti.
Aynen öyle abi. Çadırda kuruldu ama Bizans'ı çökertti. Artık soba başında değiliz abi. Harekete geçtik bile. Tahtlarını başlarına geçireceğiz onların. Aldıkları her nefesin hesabını soracağız onlara.
Buyurun hanımefendi. Nermin Hanım iyi
Nermin, Nermin. Tamam, ben ilgilenirim.
Tamam efendim.
Canım iyi misin?
Başım döndü biraz, ondan sendeledim ama iyiyim şimdi.
İyisin değil mi hayatım?
İyiyim, iyiyim.
Bak emin misin bir tanem? Doktor falan çağıralım istersen.
Endişelenecek bir şey yok. Oluyor arada sırada. Hamilelikten. İlerledikçe daha da artarmış zaten.
Tamam canım. Ama gene de dikkat et, olur mu?
Tamam.
Hoş geldiniz efendim.
İstersen doğruca odamıza çıkalım. Ne dersin, dinlenirsin. Yoruldun zaten bütün gün.
Ender. Yine mi hastalanmış Nermin Hanım? Vah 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 vah.
Yok anne. Bir şey yok Nermin'in. Sadece başı döndü biraz.
Yazık vallahi. Bünyesi zayıf. Tutturdu bu hamileliği sürdüreceğim diye. Kör bir inatla. O zayıf bünyeyle hem kendine yazık ediyor hem de karnındaki çocuğa.
Bakın Belkıs Hanım. Bebek gayet sağlıklı. Başımın dönmesi bünyemin zayıflığından değil. Her hamile kadının başı döner.
Dili de bir karış maşallah.
Nedir bu insanlar böyle ya? Her geldiğimde gözleri üstümde. Bebeği aldırmamızı istiyorlar.
Tamam Nermin, aldırma sen onlara.
Umdukları olmayınca da öfke duyuyorlar bana. Hele o karnıma bakışları.
Onların ne umdukları, ne düşündükleri hiç önemli değil canım. Bırak ne düşünürlerse düşünsünler. Ne söylerlerse aldırma onlara canım. Duyma onları. Hadi gel.
Uyandır lan şunu. İnşallah kontör vardır.
Villanın resmi efendim. Siz de uygun görürseniz ambar için çok uygun yer bence.
Güzel, güzel. Sence uygunsa tamam.
Çevresinde araştırdık efendim. Güvenlik açısından son derece uygun bir yer. Bana kalırsa kaçırmayalım derim.
Kim bu numara? Tanımıyorum. Evet.
Benim efendim Bekir. Ay yok, telefonumun şarjı bitti de ondan efendim. Hayır efendim, defterin kendisini kendisini bulamadım. Ama izini buldum efendim.
Defterin kendisi yok mu ortada? Nasıl bir izmiş bu ha?
Ee, iz meselesi şöyle efendim. Ee, defter için, yani defteri vermek için para istiyorlar efendim.
Ne? Ne kadar? Üç milyon dolar mı? Sen ne diyorsun be adama? Sen defter bulmamışsın, defter seni bulmuş. Bu kadar parayı verdikten sonra ben kendim gider alırım. Sana ne gerek var? İşin ne senin Bekir ha? İşini yap. Bana o defteri hem de o Kosovalı denen herifi bul getir, tamam mı? Senin işin bu. Hayır, sen gelme. Ben sana yarın gelirim.
Aa. Aa.
Ayıldın lan tamamen.
Ayıldım abi.
Tükürme lan, tükürme hayvan! Lan oğlum tükürmekten başka ne işe yarıyorsun lan sen? El alemin çakalı ensemize kadar geliyor. Siz malak gibi yatıyorsunuz. E ulan dur. Dur size de göstereceğim ama... her şeyin bir sırası var.
Bu ne biçim iştir İzzet? Kim bu Kosovalı? Bütün İstanbul'u topladım. Kimse böyle bir adamı tanımıyor.
Gücü olan biri olsaydı mutlaka tanırdık efendim. Acaba şey diyorum...
Ne?
Bu bizim Bekir'le bir hesabı olan biri olmasın efendim? Sanki Bekir'in peşinde gibi.
Sanmıyorum İzzet. Bekir'le hesabı olsa onunla görürdü hesabını. Bizi niye katsın ki işe? Öyle olsa işi büyütmek istemez. Nedir bu adam acaba? Kosovalı. Bir ara şu bürokrat olayından dolayı Diçeli'den şüphelendim ama o da benimle ilgisi yok diyor.
Şeytana inanırım, Aziz'e inanmam efendim.
Aziz'le de ilgili olduğunu sanmıyorum artık ben. Yok yok. Bu işte başka bir iş var. Hiç kimse arada küçük bir husumet var diye Sefa Kervancıoğlu'nun ambarını basamaz. Kosovalı. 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 Biliyor musun İzzet? Bu adamın kim olduğunu merak ettiğim kadar merak ettiğim başka bir şey daha var.
Evet efendim.
Bu adam benden ne tür bir zarar gördü? Bu kadar kin duymasının sebebi ne? Ne istiyor benden ha? Kim bu adam? Kim bu Kosovalı?